Kedilerin tıpkı insanlar gibi Allah'ı zikrettiğini biliyor muydunuz? Nasıl yani dediğinizi duyar gibiyim. Kediler insan diline çok yakın bir dille Allah'ı zikrederler. Gerçekten de bir insan şöyle iman kulağıyla kedilerin mır mır diye çıkardığı sesi dinlediğinde fark eder ki onlar Ya Rahim, Ya Rahim demektedirler. Peki sevgililer sevgilisi Efendimiz Aleyhisselam'ın kedinin içtiği sudan abdest aldığını biliyor muydunuz? Bir gün Efendimiz Aleyhisselam bir kedinin su içtiği kaptan kalan su ile abdest alacakken sahabeden Ebu Naim radıyallahu anh "Ya Resulallah, o sudan kedi içti" deyince Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da ona onlar en temiz ağza sahiptirler buyurmuş ve o sudan abdest almıştır. Yine kedilerin bulunduğu yere hem maddi hem manevi olarak bolluk gelir. Kedilerin bulunduğu yerde bereket hiç eksik olmaz. Onlara verilen mamalar, yemekler sadaka yerine geçer. Allah sizinle o kedinin rızkını birleştirerek rızkınıza rızık katar. Çünkü kedinin de rızkı onun içindedir. Rabbim bu küçük sevimli dostlarımızın bereketini bizlerin üstünden eksik etmesin. Amin, amin.